Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar benden çok soru soruldu. Ee, saç videolarını nasıl yapıyorsun? Saç videolarının tonunu nasıl yapıyorsun? Ve saç, saç videolarını nasıl editliyorsun diye bir video çek diye çok fazla bana istek geldi arkadaşlar. Ben de e, bu videoyla şu an karşınızdayım. Ee, bir sürü ben size söz vermiştim zaten. Ama bir, bir biraz bir süre ertelemek zorunda kaldım. Çünkü olmuyordu arkadaşlar. Bir e, yoğunluk vardı. Saç bu benim ilk seslendirdiğim videom ve e, biraz heyecanlıyım o yüzden. E, seslendirmede ne bileyim problem oluyordu falan. O yüzden olmuyordu. Ama şu an artık olacak ve e, şu an yani yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Ee, ilk önce arkadaşlar ben Ibis Paint X uygulamasını kullanıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi bu Ibis Paint X uygulamasını kullanıyorum. Hadi girelim. Evet, sonra ise böyle giriyoruz arkadaşlar. Ibis Paint X uygulamasında burada galerim yazısı var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın benim eskiden yaptığım fotolar geldi. Tabii siz eğer ilk girdiyseniz burada hiçbir şey olmayacak. Ve yeni bir foto yapmak istiyorsam, yeni bir video yapmak istiyorsam ben eğer, aşağıda mavi tik var. Bakın burada aşağıdaki mavi tike tıklayacağız. Tıkladıktan sonra ise böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Burada S D boyutuna ben hep tıklıyorum. Burada S D boyutu var. Buna tıklayacağız. Oradan da bizi sayfaya yöneltecek. Evet arkadaşlar, böyle beyaz bir sayfa geldi. Şimdi biz e, ben hep, hep Blackpink'li fotolar yaptığım için Blackpink'li foto koyacağız. E, aşağıda gördüğünüz bir var. Bakın burada. Bu bire tıklayacağız arkadaşlar. Evet, sonra böyle bir şey geliyor. Ve sonra ise burada kamera işareti var. Kameraya tıklıyoruz. Kameraya tıkladığımızda bizim galerimize doğru yöneliyor. Evet. Oradan ben galeriye basıyorum ve albümlere basıyorum. Ben çoğu zaman e, Blackpink'in fotoğraflarını albümlüyorum arkadaşlar. E, mesela Rose'unkini yapalım diyelim. Buradan Rose'dan bir fotoğraf seçiyorum. Sonra ise onun fotoğrafa tıkladıktan sonra ise e, yerleştiriyor hemen. Ve sonra ise bakın ya, yazıyor zaten yukarıda. Taşımak için parmağınızı sürükleyin. Böyle böyle e, yani e, ayarlıyorsunuz fotoğrafı. Ve ayarladıktan sonra aşağıda olan yeşil tik. Yeşil tike basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sonra böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada ise iptala basıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi fotoğrafı ayarladık. Şimdi ise yukarıda bakın bu tarafta olan e, tike basıyoruz. Artı işareti diyorlar. Evet, artıya basıyoruz. Artıya bastık, böyle oluyor. Şimdi ise eğer e, hangi renk yapmak istiyorsanız böyle o rengi seçebilirsiniz. Burada aşağıda siyah olacak. Bu siyaha tıklıyorsunuz. Bakın bu tarafta gösterdiğim gibi. Bu siyaha tıkladığında size palet geliyor. Paletten istediğiniz rengi e, seçiyorsunuz. Mesela diyelim e, pembe yapalım ya da ma- mor yapalım. Evet, moru seçiyorsunuz. Ben ayarlıyorsunuz ten, ton, ton rengini. Ee, ne bileyim açık mı olacak, e, daha karım böyle siyahımsı tonda mı olacak? İstediğiniz ton seçtikten sonra ise böyle yakınlaştırıp ben çoğu zaman böyle boyayabiliyorsunuz. Bakın ben çoğu zaman fırçalardan e, keçeli kalem yumuşağı seçe, seçiyorum ama siz istediğinizi tabii ki de seçebilirsiniz. Sonra ise e, morun e, şeffaflığını ayarlamak isterseniz bakın şurada aşağıda gördüğünüz gibi ben ayarlıyorum. Bakın bu daha böyle şeffafsım. Sonra ne bileyim böyle bu ayrı. Ama ben çoğu zaman ak, ar, e, yük, en yüksek olanı kullanıyorum. Ve buradan da böyle ayarlayabiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi böyle. Şimdi ben boyayacağım arkadaşlar. Boyayıp size göstereceğim. Çünkü videonun o kadar çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden. Evet arkadaşlar, ben boyadım. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi ise e, artık e, saç rengi olması tamam. A, olmasını sağlamak için ise aşağıda bakın burada gösterdiğim fırça işareti var. Fırça işaretini tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıkta ise bulanıklaştırma böyle damla simgesinde bulanıklaştırmaya basıyorsunuz. Sonra ise e, bir istediğiniz şeyde böyle boyadığınız taraftan geçiyorsunuz arkadaşlar. Bulanıklaştırıyor adından da olduğu gibi. Ben bunu kullanıyorum. E, yani sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Sonra ise evet arkadaşlar geçtik üstünden. Şimdi ise aşağıda olan üçe basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bastıktan sonra ise burada normal var. Normal yazısına tıklıyoruz. Sonra ise buradan da e, gelen seçeneklerden tıklıyoruz. Ben çoğu zaman yumuşak ışığı seçiyorum ve şu anda seçeceğim. Ama size tavsiye ederim, karartma olabiliyor ama karartma bazen böyle kötü olabiliyor. Yani resimden resime değişiyor arkadaşlar.
Sonra böyle kaplama bazen iyi oluyor. E, yumuşak ışık oluyor. Sonra e, doygunluk ayrı renge yöneltiyor. Sonra ne bileyim renk tonu bazen oluyor iyi. Ama mesela canlı ışık falan bunlar o kadar iyi olmuyor. Ben şu an e, şey seçeceğim. Yumuşak ışığı. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Ee, siz eğer tabii kanala kanal açıp böyle yüklemek istiyorsanız bunun ekran kaydını alıyorsunuz ve öyle e, yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ise buradan çıkmak isterseniz eğer aşağıda şuraya basıyorsunuz ve galerime geri dön oraya basıyorsunuz. Ve orada sizin galerinize gidiyor. Galerimizde yüz fotoğraf olmuş bile. Geriye basıyoruz. Evet arkadaşlar, nasıl boyadığımı gördünüz. Şimdi ikinci soruya geçelim. Video, saç videolarımı nasıl editliyorum? Hadi o zaman geçelim o videoya. Saç videolar editlerimi arkadaşlar InShot uygulamasını kullanıyorum. InShot uygulaması gerçekten çok yardımcı oluyor. Editlerimi ise CapCut uygulamasını tercih ediyorum. Hadi o zaman InShot uygulamamıza girelim. InShot uygulamamıza girdik. Bu benim eski yaptığım video. Evet. Burada video işaretine basıyoruz arkadaşlar. Bakın bu sayfada video işaretine basıyoruz. Ve sonrası yeni bir video olduğu için yeniye basıyoruz. Çıktım. Yeniye basıyoruz. Artı işaretine. Bu da galerimize geliyor. Video mesela benim eski yaptıklarımdan veya hiç editlemediklerimden olsun. Evet, bir bakalım hangi videomuzu yapmışız, editlememişiz. Evet arkadaşlar, e, ilk önce biraz önce baktım e, ve editlenmemiş video bulamamıştım ama o yüzden gittim e, yeniden o Rose'un fotoğrafını birlikte yaptığımız fotoğrafı e, o yüzden ekran alamamıştım ya, ekran kaydı. Gittim onun ekran e, yeniden yaptım ve ekran kaydını aldım ve şu an yine bakıyorum ve editlenmemiş bir video buluyorum. Kendimi buradan çok güzelce bir alkışlıyorum. Beni de ekran başından alkışlayabilirsiniz. Neyse. Neyse, eğer eğer bu istekse eğer tabii ilk önce gidiyorum yorumun S S'ini alıyorum arkadaşlar ve oraya buradan artı işareti var bakın InShot'ta, oradan kesip koyuyorum. Ama şu an videoda olduğumuz ve istek olmadığı için öyle yapmayacağım arkadaşlar. Evet, sonra ise ne yapıyoruz? Tabii sizi Şu an video zaten uz, videolar uzun oluyor gerçekten. Siz bir dakika izliyorsunuz ama videolar yedi, sekiz hatta on, on beş, on iki video dakikaya kadar yetişebiliyor. Tabii sizi tabii kendimi de baymamak ve sizi de baymamak için hemen oradan bakın burada gördüğünüz buradan gidiyoruz ve hıza basıyoruz. Bu hız her, her şey ayrıntılara göre değişiyor arkadaşlar. Mesela video diyelim çok uzun, on iki dakikalık falan. Mesela yedi sekiz dakikaya yedi sekiz hıza koyuyorum. Eğer ne bileyim işte böyle ayarlayabiliyorsunuz. İşte ne bileyim yok kısa iki dakikalık, o zaman bir, bir dakika bir falan çok e, yani yetiyor. E, ben şu an videomuz kısa oldu. Hız, hızlı yaptığım için ikiye koydum. Ve sonra ise e, tabii ben benim videolarımı müzikli görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben de müzik ekliyorum ama müzikler telif olabiliyor arkadaşlar maalesef. Ve çoğu zaman da oluyor. Evet, burada gördüğünüz e, müzik yazısı var bakın. Müziğe basıyoruz. E, ve parçalara basıyoruz arkadaşlar. Umarım bu videoyu editleyebilmişimdir. Çünkü bu video gerçekten seslendirme videosu ve e, çok zor editler olacak. Evet, sonra ise e, müziğime basıyoruz. Mesela e, Ice Cream e, Selena Gomez şarkısını koyalım. Burada e, kullana basıyoruz basıp. Şu an sesi geliyordur sanırım, kesmemiştim. Evet, mesela yok ben şey orta yerinden e, olsun istiyorsunuz, orta yerine basıyorum. Ee, evet. Ee, buradan kayıt da edebiliyorsunuz ama ben yeni bir uygulama keşfettim. Mobizen, size de öneriyorum. Eğer edit yapabildiysem ve M işaretini zaten gördünüz, bakın bu M işareti. O yüzden önceden kayıtla yapmaya çalıştım. Gerçekten kayıtla olmuyordu ama Mobizen'le çok çok güzel oluyor. Evet, sonra ise burada yaptıktan sonra ise artı işaretini basıyoruz arkadaşlar. Ee, şu an sesi kısacağım. Ee, çünkü videoda kendi sesimi duy, duy, olmayacak, yani duymayacağız ve telif olacak. İşte gördüğünüz gibi burada sesler e, şey yapıyorum. Ve sonra hep videoyu izliyorum. Şuradan biraz artıralım hızı. Evet, böyle video gidiyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yani biraz sesi vereceğim. Gördüğünüz gibi böyle sesle geliyor. Bu videoyu e, sana yüklerim ya da şarkı falan değişip falan editleri falan yapıp yüklerim. Düşünsenize. E, edit içinde edit. Ben e, çoğu zaman bu videoları yaparken Mobizen uygulamasını kullanmıyorum. Yukarıda M işaretini görüyorsunuzdur. E, o, ben telefonumun kayıtından kullanıyorum. E, ve öyle. Sonra ise arkadaşlar buradan e, sesini alacağız.
Evet, S S'ini aldım arkadaşlar. S S'imi aldık, S S'ini aldıktan sonra konuşamadım, özür dilerim. Burada artı işareti var. Artıya basıyoruz. Ve sonrası fotoğrafa, fotoğrafa basıyoruz. Ve sonra fotoğraftan bunu seçiyorum. Ve buradan kesiyorum. Kırpıyorum. Kesmek, kırpmak, işte öyle. Kırpıyorum. Evet. Tabii ben geçiş de ekliyorum. Güzel olsun diye. Tabii siz de yapabilirsiniz isterseniz. Şurada küçük bir şey var. Çizgi. Evet, buradan çizgiden ayarlıyorsunuz. Bakın böyle oluyor. Hmm, sonra ise ne bileyim yazı falan ekleyebilirsiniz. Mesela ben çalmasınlar falan diye Blackpink Candy yazıyorum. Candy. Siz de ekleyebilirsiniz. Yani kendi kanal kanalınızda kanal ismini falan ekleyebilirsiniz. Ben ekliyorum yani. Mesela burada gözükmüyor biraz. Siz rengini sonra mesela değişmek isterseniz rengini falan. Ee, buradan rengini değişebilirsiniz. Kenar e, eklemek isterseniz mesela şöyle kenarlar ekleyebilirsiniz. Böyle bakın. Görünümlü kazandırabilirsiniz. Sonra ise işiniz bittiğinde arkadaşlar yukarıda kaydet var. Kaydete basıyorsunuz. Ve yine kaydete basıyorsunuz. Ve burada istediğiniz kalitede seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bence o zaman kalite size kalitesi güzel gözüksün diye bin sekiz yüz p'ye basıyorum. Evet, sonra ise arkadaşlar burada video dönüştürülüyor ve sizin direkt olarak galerinize gidiyor. Ben çoğu zaman e, size yükledi, video yüklediğim için, yüklediğim için aşağıda YouTube işaretine basıyorum. Tabii şu an basılmaz çünkü bakın lütfen video kod çevrimi için bekleyin. Video henüz yani dönüştürülmedi. Ee, birkaç yerde sanırım kötü konuştum. O yüzden yani biraz aksanım bozuldu. O yüzden özür dilerim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Ee, bu video sizin için yararlı olduysa like atmayı, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve zilleri aç, yeni videolardan haberdar olmanız için zilleri açmayı unutmayın. Ve video hakkında da yorumlar yapmak isterseniz yorumları da bekliyorum arkadaşlar. Bir, bir, bir YouTuber klişesinden sonra hoşça kalın.